Aa, keşke benim kırmızı labubum olsaydı. Geldi. Bakın çok tatlı değil mi? Nice to meet you. Aa, keşke benim turuncu labubum olsa. Geldi bakın. Nice to meet you. Aa, keşke benim yeşil labubum olsa. Nice to meet you. Bakın. Çok tatlı. Bu da oturuyor. Aa, keşke benim kolu labubum olsaydı. Aa, geldi. Kolası kırıldı var. Aa, keşke benim siyah labubum olsaydı. Geldi bakın. Nice to meet you. Aa, keşke benim ağlayan küçük cry baby'm olsaydı. Ya bu şekilde cry baby küçük geldi. Aa, keşke benim Stitch'im olsaydı. Aa, o da geldi. Bakın çok tatlı. Aa, keşke benim pembe labubum olsaydı. Aa, keşke benim kol, kafa labubum olsaydı. Geldi. Aa, keşke benim lor, mor labubum olsaydı. Geldi. Hem de iki tane anahtarlıkla geldi. Hop hop hop.
Labubu, labu labu labubu, labubu, labu labu labu.
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.